Çok özlersin ya hani sesini, kokusunu, gülüşünü, her şeyini. Elinde olsa sıkıca sarılacaksın. Kokusunu içine öyle çekmişsindir ki dinlediğin şarkılarda bulur özlediğini. Anlatamadığın dizelerde saklıdır. Gökyüzü kadar uzaktır belki ama bilirsin güneş kadar da ısıtır içini. Öyle çok özlersin işte. Ne zormuş dayanmak yokluğuna akşamları, çekilip için için ağlamak bir kenarda, hatırlamak gözlerini dalgın ve sevdalı, özlemek sonra deliler gibi şarkılarda. Ansızın çarpar kalbim bir vapur düdük çalsa, sanırım ki geleceksin her zamanki gibi. Gözlerin duygularını ne kadar saklasa, taşacak ellerinden alabildiğine sevgi. Hep bu aldatmaca kahreden beni, bu yokluk, anılarımın bir bir nefes alıp verişi, sonra apansız üstüme çöken o yorgunluk. Özlemek bir ömrün ağır ağır eriyişi, karışması akıp giden zamana her şeyin. Susun anılarım, susun, beni kahretmeyin.
Nasılsın diye sorma bana, gittiğin gün gibi nasıl bıraktıysan öyle acılar içinde. Mevsimler değişse de hiçbir şey değişmedi, her şey aynı, sen aynısın bende. Biraz hiçlik, bir de alıştığım yalnızlıkla iyiyim böyle. Biraz daha yaşlandım, biraz da suskunlaştım. Yani canımın içi, dışarısı süt liman, içerisi mahşer yeri gibiyim işte.
Big Ağız.
Sen yoksan hiçbir şey yok sevgili. Konuşacak dilim, görecek gözüm yok. Yazılacak yazım, diyecek sözüm yok. Sen yoksan kuşların kanadı, mevsimin tadı, şair yüreğimin şiir inadı, gecenin bitimi, günün tadı yok. Sen yoksan her şey yarım, sen yoksan her şey noksan.